Hayatınızdaki seçimleri yöneten o gizli kurallara şöyle bir göz atmaya ne dersiniz? Ama durun, hemen korkmayın, bu sıkıcı bir matematik dersi olmayacak. Tam tersi, hayatımızdaki o sonsuz olasılıkları nasıl hesaplayıp anlayabileceğimize dair keyifli bir keşif yolculuğu olacak. Hadi o zaman gelin bu gizli matematiğin perdesini hep birlikte aralayalım. Şöyle bir durup düşünün bakalım. Her gün gerçekten kaç tane seçeneğiniz oluyor? Yani sabahtan başlıyoruz değil mi? Ne giysem, sonra kahvaltıda ne yesem, hangi yoldan gitsem, say say bitmez. İşte şimdi bu küçücük masum görünen kararların arkasında yatan o koca matematiği, yani olasılıkları sayma sanatını birlikte masaya yatıracağız. Aslında seçeneklerimizi anlama, sayma derdimiz hiç de yeni sayılmaz. Yani bu insanoğlunun en temel, en içgüdüsel becerilerinden biri. Düşünsenize, binlerce yıl önce atalarımız sürülerini sayarken ne yapıyorsa, biz de bugün aslında çok farklı bir şey yapmıyoruz. Sadece saydığımız şeyler değişti. Hayvanlar yerine seçeneklerimiz var. Peki, bu yolculuğa nereden başlayacağız? Tabii ki en temelden. Hepimizin farkında bile olmadan içgüdüsel olarak kullandığı o en basit sayma yöntemleriyle eşleştirme ve toplama. Birebir eşleştirme. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında hepimizin her gün yaptığı bir şey. Şöyle düşünün, bir odaya girdiniz, bir sürü insan var, bir de sandalyeler. Acaba herkese yetişecek kadar sandalye var mı diye merak ettiniz. Ne yaparsınız? Tek tek saymak yerine her insana bir sandalye düşüyor mu diye gözünüzde bir eşleştirme yaparsınız, değil mi? İşte bu kadar basit. Bakın, bu otopark fotoğrafı olayı ne kadar güzel anlatıyor. Her arabanın kendine ait bir park yeri var, boş yer yok, dışarıda kalmış araba da yok. İşte bu mükemmel eşleşme. Saymaya gerek kalmadan iki grubun da eşit sayıda olduğunu anında anlıyorsunuz. Saymanın en temel mantığı tam olarak bu işte. Tamam, şimdi gelelim bir sonraki temel aracımıza, toplama ilkesi. Bu ya o ya da bu dediğimiz durumlar için geçerli. Yani diyelim ki bir kitapçıdasınız. Bir rafta 10 tane roman var, diğerinde 5 tane şiir kitabı. Siz bunlardan sadece bir tane kitap alacaksınız. Yani ya romanlardan birini ya da şiir kitaplarından birini seçeceksiniz. İşte bu durumda ne yapıyoruz? Basitçe topluyoruz. 10 artı 5, toplam 15 farklı seçeneğiniz var. Evet, şimdiye kadar ısınma turlarını attık. Hazır mısınız? Çünkü şimdi sayma yeteneğimizi bir üst seviyeye çıkarıyoruz. İşte burası, işlerin gerçekten ilginçleştiği ve basit saymanın inanılmaz güçlü bir araca dönüştüğü yer. Peki çarpma ilkesi ne zaman devreye giriyor? Bu da ve durumları için. Yani artık ya o ya bu demiyoruz. Hem ondan hem bundan diyoruz. Farklı grupların her birinden birer seçim yaptığımızda toplam kaç farklı kombinasyon ortaya çıkacağını bu ilkeyle buluyoruz. Ve inanın bana bu her şeyi değiştiriyor. Mesela şu giyinme meselesi. Aslında her sabah bir matematik problemi çözüyoruz. Diyelim ki dolabınızda 2 tane pantolon, 3 tane de gömlek var. Siz ne yapacaksınız? Bir pantolon ve bir gömlek seçeceksiniz. İşte o ve kelimesi çarpma işleminin sinyali.
Bu şemada da gördüğünüz gibi her bir pantolon seçeneği size 3 farklı gömlek yolu açıyor. Hesap çok basit aslında. İki pantolon seçeneğiniz var, değil mi? Tamam. Seçtiğiniz her bir pantolon için de 3 farklı gömlek seçeneğiniz var. Yani ilk pantolon için 3, ikinci pantolon için 3, toplamda ne yaptı? 2 kere 3 tam 6 farklı kıyafet kombini. İşte bu kadar. Peki, tamam. Şimdi vites yükseltiyoruz ve işleri biraz daha karıştırıyoruz. Denkleme yepyeni ve inanılmaz önemli bir kavram ekliyoruz. Sıra. Yani yaptığımız seçimlerin sırası önemliyse ne olacak? İşte bu sıralama işlemine permütasyon diyoruz ve bu işin de bir kısa yolu var, faktöriyel. Şu ünlem işareti var ya, n faktöriyel diye okunur. Bu aslında şu demek, elinizdeki sayıdan başlayıp 1'e kadar olan bütün sayıları birbiriyle çarpın. Her adımda bir seçenek eksildiği için olasılıkların nasıl değiştiğini de görmüş oluyoruz. Şu raftaki kitapları bir düşünün. Elinizde 5 tane farklı kitap var. Bunları rafa dizeceksiniz. A kitabını başa, B'yi yanına koymakla B'yi başa, A'yı yanına koymak aynı şey mi? Tabii ki değil. Rafın görünüşü tamamen değişir. İşte bu yüzden her bir farklı sıralama yeni bir permütasyon demek. Peki, sadece 5 tane kitap. Sizce kaç farklı şekilde sıralanabilir? 10, 20? Sıkı durun, tam 120 farklı şekilde. Evet, yanlış duymadınız, 120. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Sayıların ne kadar hızlı büyüdüğünü, olasılıkların nasıl bir anda patladığını görmek inanılmaz değil mi? Şimdi de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Sıra önemli dedik ya, peki ya önemli değilse? İşte bu permütasyon ve kombinasyon arasındaki fark genelde en çok kafa karıştıran yerdir. Ama merak etmeyin, şimdi her şeyi netleştireceğiz. Şu karşılaştırmaya bir bakın. Olay aslında çok basit. Bir yarışta kimin birinci, kimin ikinci, kimin de üçüncü geldiği. Sıra çok önemli değil mi? Altın madalya ile bronz madalya bir değil. İşte bu bir permütasyon. Ama diyelim ki 3 kişilik bir basketbol takımı kuracaksınız. Ali, Veli ve Ayşe'yi seçtiniz. Onları hangi sırayla seçtiğinizin bir önemi var mı? Sonuçta takım aynı takım. İşte bu da bir kombinasyon. Yani kombinasyonda tek derdimiz en sonunda elimizde hangi elemanların olduğu. Oluşturduğumuz grubun, o takımın, o seçkinin kendisi önemli. Onları hangi sırayla o gruba dahil ettiğimizin hiçbir ama hiçbir önemi yok. Ve geldik en lezzetli örneğimize, pizza. Düşünün, pizza sipariş ediyorsunuz. Mantarlı, zeytinli, biberli olsun dediniz. Peki biberli, zeytinli, mantarlı olsun deseydiniz farklı bir pizza mı gelecekti? Hayır. Sonuçta aynı malzemelerle aynı pizza. Malzemelerin sırası sonucu değiştirmiyor. İşte kombinasyonun mantığı tam da bu. Evet, bayağı bir yol kat ettik. Şimdi öğrendiğimiz bütün bu parçaları birleştirelim ve bu seçimlerin kodunun modern dünyada aslında ne kadar önemli olduğunu görelim.
Artık alet çantanızda harika şeyler var. Grupların eşit olup olmadığını anlamak için birebir eşleştirme. Ya o ya bu demek için toplama, hem o hem bu demek için çarpma, sıra ölüm kalım meselesi ise permütasyonlar ve sıra hiç önemli değilse o zaman da kombinasyonlar. İşte hepsi bu. Ve sakın bunların sadece teorik şeyler olduğunu düşünmeyin. Sabah giydiğiniz kıyafetten tutun da telefonunuza koyduğunuz o karmaşık şifrelere, internet bankacılığının güvenliğine kadar her şeyin temelinde bu prensipler yatıyor. Aslında farkında olmadan etrafımızdaki olasılıklar dünyasını yöneten bu gizli kodla yaşıyoruz. Evet, artık bu güçlü araçlar sizin elinizde. Peki şimdi ne olacak? Bundan sonra etrafınızdaki hangi olasılıkları saymaya başlayacaksınız? Belki de artık dünyaya biraz daha farklı bir gözle bakarsınız. Kim bilir? Unutmayın, her seçim sayısız olasılığa açılan bir kapıdır. Merak etmeye ve saymaya devam edin.